Merkezlerinin aylık ücretlerine %200 ile 400 arasında zam yaptı. Bu zamlar haklı olarak huzur evindekilerin huzurunu kaçırdı. Buradan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'a sesleniyorum. Emekli maaşıyla zar zor geçinmeye çalışan yaşlılarımız bu artışı nasıl ödeyecek Sayın Bakan? Yaşlılarımız haklı olarak isyandalar. Bu fahiş fiyatları ödeyemeyenler ne yapsın? Sokakta mı yatıp kalkacaklar? Bize Türkiye'nin dört bir yanından sağanak gibi şikayetler yağıyor. Huzurevi sakinleri el insaf diyor. Antalya'nın Alanya ilçesinde huzurevinde kalan bir kişi 12.500 TL maaş alıyorum. Yapılan zamla birlikte huzurevinin ücreti 10.000 liraya yükseldi. Ben ne yapayım? Soruyorum size, nasıl geçineceğim diyor haklı olarak. Gene İstanbul Sultan Gazi'den arayan bir yurttaşımız 2500 lira ödüyordum. Şimdi huzurevinin ücreti 4'e katlandı. 10.000 lira ödememi bekliyorlar. Bu nasıl zam diyerek isyan ediyor. Gene Adana huzurevinde kalan bir yurttaşımız bizi aradı ve dedi ki daha öncesinde kişi başı 4600 lira olan ücret 13.600 liraya çıktı. Biz ne yiyeceğiz, ne içeceğiz diye sordu. Çünkü huzurevinde yemeklerin de yeteri kadar sağlıklı olmadığından bahsediliyor. Hatırlanacağı gibi 29 Ağustos 2024 tarihli resmi yazıda Eylül ayından itibaren zamlı tarifeye geçilmesi istendi. Dolayısıyla bakanlığın talimatından sonra 3551 lira olan tek kişilik oda ücreti 10.652 liraya çıktı. 3110 lira olan çift kişilik odanın kişi başı ücreti ise 9331 liraya yükseldi. Ayrıca huzur evinde eşleriyle birlikte kalan yaşlarımız var. Süit oda fiyatı %360 arttı. Bu birlikte kalan yaşlı çiftler için. Yani 4834 lira olan ücret 17.336 liraya çıktı. Çift kişilik süit odanın tek kişilik ücreti bile aylık 4437 liradan 13.309 liraya yükseldi. 3 senedir Kütahya'da huzur evinde kalan bir teyzemiz bizi aradı ve dedi ki ben bu fiyatlarla çok zorlanıyorum. Huzur evine ödeyemediğim 3000 liralık borcum için mahkemelik olmuştum. Şimdi ne yapayım, ben sokakta mı yatayım dedi. Emekli maaşıyla hayatta kalamıyorum dedi, isyan etti. Gene İstanbul'dan arayan bir başka yurttaşımız, yaşlara bakmak devletin görevi değil midir? Biz nasıl geçineceğiz, bu fiyatları nasıl ödeyeceğiz diye sordu.
Karaman'dan gene beni arayan bir teyzemiz SSK emeklisiyim dedi ve bizlere zam yapılmadı maaşlarımıza ama huzur evine zam yapıldı. Biz bu zam sonrası ne yapacağız? Ödemeyi yapamadım, sokakta mı yatıp kalkacağım bu yaştan sonra diye sordu. Gene Zonguldak'tan bize ulaşan bir büyüğümüz huzur evinde huzurumuz kaçtı dedi. Çanakkale Kepez'den arayan bir başka yurttaşımız da maaşımızın hepsi huzur evine gidiyor. Burada yemekler sağlıksız. Artık bizim için sebze meyve satın almak bir lüks oldu. Bir elmaya dahi muhtaç hale geldim. Karpuzun tadını hiç hatırlamıyorum. Karpuz nasıl bir meyveydi bunu bile hatırlamıyorum. Tadını unuttum dedi. Yani kısacası Türkiye'nin dört bir yanından aynı ses yükseliyor. Madem emekli maaşına zam yok, o halde huzur evlerine yapılan bu ücret artışlarını da geri çekin. Burada